Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 15. bölüm setinden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Hastane çekimlerinden olan görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi pazartesi günleri ATV ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor ve dizinin reytingleri çok iyi ve fan kitlesi de oldukça iyi. Ben bu dizinin çok uzun bölümden ibaret olduğunu düşünüyorum. Umarım final yapmaz. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.